Zor koşullara rağmen evimizi bitirdik, teslim ettik. Ee, Samsun Eğitim Araştırma Hastanesi Göğüs Cerrahı e, Operatör Doktor Cem Öztürk Bey'in evini teslim ettik. Hocam inşallah memnun kaldınız. Çalıştık bir ay süre içerisinde. Ne düşünüyorsun hocam? Herkese yayınlıyorum.
Valla açıkçası e, umduğumdan daha güzel oldu. Çınar Mühendislik kesinlikle bu işi biliyor ve yapıyor. Bütün ekip adına e, Tamer Bey'e teşekkürlerimi iletiyorum.
Çok teşekkürler hocam.
Bir hayalimi kesinlikle yerine getirdiler ve ben düşünsem bu kadar detaylı düşünemezdim. Bütün detaylarla uğraştılar. Kendi evleriymiş gibi, kendi mallarıymış gibi sahip çıktılar. Herkese çok teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun hocam. Çok teşekkürler hocam.